İran, Amerika'ya karşı yumruğunu masaya vurdu. Irak'tan gelecek haberler için tedbirli olma konusunda tehdit dolu mesajlar verdi. Bu çok bilinmeyenli denklemde Türkiye'yi neler bekliyor? Hazır mıyız? İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ı İran'a karşı savaşa sokmak için İsrail ajanlarının Irak'taki A B D güçlerine saldırılar planladığına dair istihbarat elde ettiklerini bildirdi. İran dini liderinin yüksek askeri danışmanı Tümgeneral Yahya Rahim Safevi, İran'ın A B D'ye ait savaş gemilerini Basra Körfezi'nde birkaç saat içinde yok edebileceğini ifade etti. İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif, Amerikan Başkanı Donald Trump'ı İran'a karşı savaşa sokmak için İsrail ajanlarının Irak'taki A B D güçlerine saldırılar planladığına dair istihbarat elde ettiklerini bildirdi. İran Dışişleri Bakanı Zarif, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, Irak'tan gelen yeni istihbarat, İsrailli ajan provokatörlerin Trump'ı sahte bir savaş nedeniyle karşı karşıya bırakmak için Amerikalılara karşı saldırılar planladıklarını gösteriyor ifadelerini kullandı. Amerikan Başkanı Trump'a tuzağa karşı dikkatli ol diye seslenen Zarif, İran'a karşı herhangi bir saldırının sonuçlarının özellikle İsrail için ağır olacağı uyarısında bulundu. İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani ve Haşdi Şabi Örgütü Başkan Yardımcısı Ebu Mehdi el-Mühendis, üç Ocak iki bin yirmide Irak'ın başkenti Bağdat'taki Uluslararası Bağdat Havalimanı yakınlarında Amerika'nın düzenlediği hava saldırısıyla öldürülmüştü. Süleymani'nin ölüm yıldönümü yaklaşırken İran'dan Amerika'ya sert mesajlar gelmeye devam ediyor. İran dini liderinin yüksek askeri danışmanı Yahya Rahim Safevi, devlet televizyonuna yaptığı konuşmada Irak'ta devam eden askeri hareketliliğe değinerek, askeri anlamda her türlü senaryoya hazırız. Savaş peşinde değiliz ve savaşı başlatan taraf biz olmayacağız. Eğer İran'a bir saldırı olursa bunun cevabını kesinlikle veririz dedi.
Bölgede Amerikan üslerini ve askeri hareketliliği izlediklerini belirten Safevi, birliklerimiz Körfez'den Hint Okyanusu'na ve Umman Denizi'ne kadar tüm askeri hareketliliği takip etmekteler. Bölgedeki Amerikan üsleri radarımızda ve Amerikan kuvvetlerinin tüm zayıf noktalarını tespit ediyoruz ifadelerini kullandı. Safevi, İran kuvvetinin tüm senaryolara hazırlıklı olduklarını belirterek, İran, Amerika'ya ait savaş gemilerini Basra Körfezi'nde birkaç saat içinde yok edebilecek güçtedir dedi. İran Devrim Muhafızları Hava Kuvvetleri Komutanı General Emir Ali Hacızade Lübnan medyasına verdiği demeçte, bölge ülkelerini Amerika ile İsrail'le işbirliği konusunda uyararak, Amerika ve İsrail'le olası bir savaş durumunda hiçbir Amerikan üssünü ayırt etmeden hedef alırız. Bu durumdan en çok zarar gören Arap ülkeleri olur dedi. Irak'ta başkent Bağdat başta olmak üzere ülke genelinde İran Devrim Muhafızları Ordusu Kudüs Gücü Komutanı Tümgeneral Kasım Süleymani'nin birinci ölüm yılında İran'a yakın grupların gösteri çağrıları ve olası füze saldırılarına karşı güvenlik alarmı verildi. Ülkedeki İran'a yakın Haşdi Şabi çatısı altındaki Bedir Örgütü lideri Hadi el-Amiri ve Asaib Ehlil Hak Örgütü lideri Kays Hazali, Süleymani suikastinin yıl dönümü dolayısıyla gösteri çağrısında bulundu. Bağdat yönetimi Süleymani suikastının yıl dönümünde başkentteki Yeşil Bölge veya A B D üslerinin bulunduğu diğer kentlerde olası füze saldırılarından endişe ediyor. Irak polisinden Yüzbaşı Ahmet Halef Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, Bağdat'ta güvenlik durumu gergin. Başkentte Yeşil Bölgeyi hedef alacak herhangi bir füze saldırısı girişimi ihtimaline karşı güvenlik güçleri konuşlandırılıyor dedi. Halef, Süleymani ve Haşdi Şabi Başkan Yardımcısı Ebu Mehdi el-Mühendis öldürülmesinin birinci yılında silahlı grupların Yeşil Bölge'ye veya Amerikan askerleri güçlerine saldırma niyetinde olmadığına dair güvencelere rağmen bu önlemlerin alındığına dikkat çekti. Kudüs Gücü Komutanı Tümgeneral Süleymani, üç Ocak iki bin yirmide Bağdat'ı ziyareti sırasında A B D'nin düzenlediği hava saldırısında hayatını kaybetmişti. Saldırıda Süleymani, Haşdi Şabi Başkan Yardımcısı Ebu Mehdi el-Mühendis, İranlı subaylar ve Iraklı korumalarla birlikte on kişi ölmüştü. Bağdat'taki Amerikan Büyükelçiliğine son olarak yirmi Aralık'ta sekiz adet füzeyle saldırı gerçekleştirilmişti. Sık sık düzenlenen bu saldırıların arkasında İran'a yakın radikal Şii milis yapıların olduğu iddia ediliyor. İran başkenti İran, A B D ilişkilerindeki en derin çatlağa yol açacak suikast Bağdat'ta üç Ocak iki bin yirmide gerçekleşti. Amerika'nın düzenlediği hava saldırısında İran'ın Orta Doğu politikalarının mimarı ve askeri açıdan en önemli kuvvetlerinden biri olan General Kasım Süleymani hayatını kaybetti. Bugün o suikastın yıl dönümü. İran'da Amerikan saldırısına yönelik protestolar düzenlenirken, Tahran hükümetinden Kasım Süleymani'nin kanının yerde bırakılmayacağına yönelik tehdit açıklamaları gelmeye devam ediyor.
İran Devrim Muhafızları eski generali Kasım Süleymani'nin Amerikan Başkanı Donald Trump'ın talimatıyla üç Ocak iki bin yirmide bir İHA saldırısı sonucu Irak'taki Bağdat Havalimanı yakınlarında öldürülmesinin birinci yıl dönümü gösterilerle anılıyor. Süleymani'nin mezarı başında düzenlenen törende İranlı generalin ailesiyle üst düzey askeri ve sivil yetkililer de hazır bulundu. Törende konuşma yapan Haşdi Şabi Örgütü Başkanı Falih Feyyaz, İranlı General Süleymani ile El Mühendis'in çizdikleri yolda devam edeceklerini vurgulayarak A B D'yi tehdit etti. Feyyaz, cihat ve fedakarlık yolu uzun bir yoldur. Bizi yetiştirdiğiniz yolda devam edeceğiz şeklinde konuştu. Törene birçoğu Kasım Süleymani'nin posterlerini taşıyan binlerce İranlı katıldı. Süleymani, Devrim Muhafızları Ordusu içinde ülke dışındaki askeri istihbari operasyonlardan sorumlu Kudüs Gücü Komutanı olarak resmi pozisyonunun çok ötesinde askeri, hatta bazı zamanlarda da siyasi bir figür olarak görülüyordu. Süleymani özellikle İran'ın Orta Doğu'daki politikalarının da baş mimarı olarak biliniyordu. Suriye başta olmak üzere pek çok operasyonda dahli bulunan Süleymani, İran'ın askeri politikalarının bir numaralı idarecisi konumundaydı. Süleymani, İran lideri Ayetullah Ali Hamaney'den sonra ülkenin güvenlik politikalarının belirlenmesinde en büyük etkiye sahip isimlerin başında geliyordu. Saldırının ardından Amerikan Başkanı Trump, binlerce Amerikan askerinin ölümünden sorumlu dediği Süleymani'yi öldürme emrini kendisinin verdiğini açıklamıştı. İran'da intikam çağrılarıyla karşılık verdi. Geçen yıl üç Ocak'ta Amerika'nın düzenlediği saldırı sonucu öldürülen İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs Gücü Komutanı General Kasım Süleymani ve Haşdi Şabi Başkan Yardımcısı Iraklı Ebu Mehdi el-Mühendis'in birinci ölüm yılı dolayısıyla saldırının gerçekleştiği Irak'ın başkenti Bağdat'taki Uluslararası Havalimanı yakınlarında da anma töreni düzenlendi. Törene katılan mum yaktı, Süleymani'nin posterleriyle gösteriler düzenledi. İran Devlet Haber Ajansı İRNA, pazar günü yayınladığı haberinde İran Savunma Bakanı Amir Hatami'nin sözlerine yer verdi. Bakan Hatami, Amerika tarafından geçtiğimiz yıl suikastla öldürülen İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs Gücü Komutanı General Kasım Süleymani'ye düzenlenen suikastın intikamının alınacağını belirtti. Öte yandan İran'ın mevcut Kudüs Gücü Komutanı Tuğgeneral İsmail Kaani, Süleymani suikastına A B D'nin içinde dahi karşılık verilebilir ifadelerini kullandı. Süleymani ve Haşdi Şabi Başkan Yardımcısı Iraklı Ebu Mehdi el-Mühendis Irak'ta anıldı. İran Savunma Bakanı Hatemi, Süleymani'nin ölüm yıldönümünün birinci yıldönümünü anma programında yaptığı konuşmada, İran'ın General Süleymani'nin kanından aldığı büyük intikamın Amerikan güçlerini bölgenin dışına ittiğini belirtti.
İran'ın Kudüs Gücü Komutanı Süleymani'nin intikamının Amerika'nın içinde dahi alınabileceğini söyledi. Kudüs Gücü Komutanı Tuğgeneral İsmail Kaani, Süleymani suikastına Amerika'nın içinde dahi karşılık verilebilir dedi. İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun ülke dışındaki askeri, istihbari operasyonlarını yürüten Kudüs Gücü'nün komutanı Tuğgeneral İsmail Kaani, Kasım Süleymani'nin intikamını alacaklarını söyleyerek, evinizin içinde yani A B D'de dahi bu işlediğiniz suçun karşılığını verecek kişilerin olması mümkündür dedi. Kaani, geçen yıl üç Ocak'ta Amerikan saldırısında öldürülen İranlı General Süleymani'nin birinci ölüm yıldönümü münasebetiyle Tahran Üniversitesi'nde düzenlenen anma töreninde konuştu. Suikastın talimatını verdiğini açıklayan Amerikan Başkanı Donald Trump'ı hedef alan Kaani, Şehit Süleymani, bu alçak suçu işleyen dünyanın en acımasız ve kirli adamı tarafından suikasta uğradı ifadelerini kullandı. Öte yandan İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs Gücü Komutanı General Kasım Süleymaniye ve Haşdi Şabi Başkan Yardımcısı Iraklı Ebu Mehdi el-Mühendis Irak'ta anıldı. Geçen yıl üç Ocak'ta Amerika'nın düzenlediği saldırı sonucu öldürülen İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs Gücü Komutanı General Kasım Süleymani ve Haşdi Şabi Başkan Yardımcısı Iraklı Ebu Mehdi el-Mühendis'in birinci ölüm yıldönümü dolayısıyla saldırının gerçekleştiği Irak'ın başkenti Bağdat'taki Uluslararası Havalimanı yakınlarında anma töreni düzenlendi. Törene katılanlar mum yaktı. Süleymani'nin öldürülmesinin ardından İran'dan defalarca intikam mesajları verilmişti. İran, Irak'ta bulunan Amerikan üslerine füze saldırısı düzenlemişti. Suikast iki bin yirminin ilk günlerinde gündeme bomba gibi düşmüştü. Amerikan Başkanı Donald Trump'ın açıklamalarına İran'dan çok sert bir şekilde tepki gösterilmişti. İran, Amerika'nın Irak'taki askeri üslerini peş peşe vurmuştu. Bu gelişmelerin ardından Amerika ise İranlı kişi ve firmalara yaptırım kararı almıştı. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.